Kabri duamız olsun. Allah Celle Celaluhu dua edenlerden, istiğfar edenlerden, günahların farkına varanlardan olmayı Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey mülkün yegane sahibi olan Allah'ım! Bizleri sayısız nimetlerle donatan, sıkıntılarımızı gideren, dertlerimizin dermanı olan Yüce Rabbimiz, biz aciz kullarınız sana sığındık. Biz aciz kullarınız kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Halimizi sana arz ediyoruz. Bizleri dergahından boş çevirme Allah'ım. Nusretini, rahmetini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Lütfeyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, millet olarak deprem gerçeğiyle bir kez daha karşılaştık. Vefat eden kardeşlerimiz var. Göçük altında kalan kardeşlerimiz var. Senden şifa bekleyen kardeşlerimiz var. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ailelerine, yakınlarına ve milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Göçük altında kalan kardeşlerimizin sağ salim çıkmalarını nasip eyle Allah'ım. Hastalarımıza Şafi isminle acil şifalar ver Allah'ım. Hastalarımıza Şafi isminle acil şifalar ver Allah'ım. Göçük altında kalanları kurtarmak için canla başla gayret eden bütün kardeşlerimize güç ve kuvvet ver. Onlara kolaylıklar ihsan eyle Allah'ım. Bu çetin günlerde rahmet ve inayetine her zamankinden daha çok muhtacız. Bizlere yardım eyle Allah'ım. Bizlere yardım eyle Allah'ım. Bizlere yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, her türlü zorlukla mücadele bizlere birlik ve beraberlik, sabır ve metanet, basiret ve dirayet lütfeyle. Şefkat ve merhametinle acılarımızı dindir Allah'ım. Ya Rabbi, ülkemizi, milletimizi, alemi İslam'ı deprem, sel ve yangın gibi her türlü afetten, kaza ve beladan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi gazabından rahmetine, senden yine sana sığınıyoruz. Korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Bir daha bizlere böyle acılar yaşatma Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.